LiveGood Good ürünleri ne işe yarar ve hangilerini almanız gerekiyor? İşte tüm ürünlerimizin bir dökümü, ne işe yaradıkları ve size nasıl yardımcı olabilecekleri. Herkesin günlük olarak alması gereken bir ürünle başlayacağız ve o da ultra magnezyum kompleksimiz. Magnezyum vücudumuzun yaptığı her şeyden sorumludur. Eğer vücudunuzda bir şeyler düzgün çalışmıyorsa bunun çok büyük bir ihtimalle yeterince magnezyum almadığınızdan kaynaklandığıdır ve çoğumuz yeterince almıyoruz. Bu yüzden yüksek kaliteli bir magnezyum takviyesi almamız gerekiyor. Piyasada bulunan çoğu yüksek kaliteli ürün 30 ila 40 dolar arasında. Bu üyelerimiz için sadece 8,95 dolara gezegendeki en yüksek kaliteli magnezyumdur. Bunu kesinlikle her gün almanız gereken bir ürün. Sonraki ürün. K2 ile birlikte D3 vitamini. Her doktor, her dermatolog bize D vitamini takviyesi almamız gerektiğini söylüyor. Yine yeterince almadığımız bir şey bağışıklık. Sistemimizi korumamız gerekiyor. K2 ile birlikte D3 vitamini kadar etkili olan başka bir şey yok. Sonraki ürünümüz multivitamin. Hepimiz günlük diyetlerimizden ihtiyaç duyduğumuz her şeyi alamıyoruz. Bu besin eksikliklerini yüksek kaliteli bir multivitaminle kapatmamız gerekiyor. Piyasada bulunan çoğu yüksek kaliteli vitamin de 30 ila 40 dolar arasında. Bu LiveGood Good'dan sadece 995 dolar. Az önce bahsettiğimiz bu üç ürüne günlük temel paketimiz diyoruz. Bu multivitaminimiz, magnezyumumuz ve D vitaminimiz. Bu üç ürünü sadece 27 dolara alıyorsunuz. Dinle, günde 1 dolar. Bu günlük temel paketimiz kesinlikle. Oradan başlayın. Sonraki ürünümüz süper kırmızılar. Şimdiye kadar yaratılmış en iyi kardiyovasküler sağlık ürünü. Dolaşım için harika, kalp sağlığı için harika, cinsel sağlık için harika, beyin ve bilişsel fonksiyon için harika. Kan akışını sağla, dolaşımını artır. Bu harika bir ürün. Çoğu insan günlük diyetlerinden yeterince kırmızı meyve ve sebze almıyor. Eğer bir kalbin varsa süper iyiler istiyorsun. Sonraki ürünümüz süper yeşiller. Piyasada en popüler ürünlerden biri. Çünkü piyasada birçok yeşil ürün var ve çok iyi bir sebepten dolayı çoğumuz günlük diyetlerimizden yeterince yeşil sebze, meyve ve sebze almıyoruz. Bağışıklık sistemimizi korumamız, sindirime yardımcı olmamız, stresi azaltmamız, destek olmamız ve hatta enerji sağlamamız gerekiyor. Bu harika bir ürün, tadı muhteşem, USDA sertifikalı organik. Bu dışarıda çok nadir bulunan bir şey. Dışarıda 69 dolara satılan başka ürünler var. Bunlar bile organik değil. Bunu almak istemiyorum. Sonraki ürünümüz Faktör 4, en çok satan ürünümüz. Bu bizim antiinflamatuar ürünümüz. Her hastalık ve rahatsızlık iltihaplanmadan kaynaklanır.
O iltihabı kontrol altına alırsanız çok daha sağlıklı olacaksınız. Bu faktör 4'te bulunan 4 antiinflamatuar bileşenin tamamını içeren tek üründür. Zerdeçal, sarımsak, kokyon ve balık yağı. Gerçekten satın almanız gerekiyor. Bu 4 farklı ürünü sadece 1850 dolara LiveGood üyesi olarak bu bir şişe faktör 4'te bulduğunuz her şeyi almak için kullanabilirsiniz. Sonraki ürün herkesin her gün alması gereken en önemli ürünlerden biri. İnce kas kütlesi çok önemlidir. Özellikle de bir kilo verme programındaysanız veya kilo verme ilaçları kullanıyorsanız çoğu insan kaybettikleri yağdan daha fazla ince kas kaybediyor. Yaşlandıkça 30'lu 40'lı yaşlara girdiğimizde o ince kas kütlesini korumalıyız. Kaslarımız doğal olarak erir, küçülmeye başlarlar. Bu yüzden şimdi 10-15 yıl öncekinden daha zayıfız. O ince kas kütlesini temel amino asitlerimizle korumalıyız. Limon, misket limonu veya en çok satan meyve suyumuzla servis edilir. İkisi de harika. Her gün temel amino asitlerinizi alın. O ince kas kütlesini koruyun. Hadi kahveye gidelim. Kahvenin %97'si organik değil, yani kimyasallarla, pestisitlerle yetiştiriliyor. Vücudunuza giren toksinler içeriyor. Starbucks'tan bahsediyorum. Dunkin' hakkında konuşuyorum. McDonald's'tan bahsediyorum. Kirli kahve. Bu beyin fonksiyonlarını artıran mantarlarla birlikte maca kökü ve lif içeren en sağlıklı, en temiz USDA sertifikalı organik kahve. Kilo yönetimine yardımcı oluyor. Bu piyasadaki en iyi kahve ve tadı harika. Sadece 17.50 dolar. Deneyeceğiniz en iyi kahve için porsiyon başına 60 sentten daha az. Sırada ne var? Ya öncesi antrenman ürünümüz hakkında ne dersiniz? Bu harika. E3 enerji, dayanıklılık elektrolitleri antrenmanınızdan önce sizi harekete geçirir. 130 mg kafein içerir. Harika bir öncesi antrenman ürünüdür. Bu sizi ateşler, enerjinizi artırır ve sabah antrenmanınızı yapmanıza yardımcı olur. Sırada antrenmana devam edelim. Kreatin artımız var. HMVD spor salonuna gidiyorsanız kesinlikle kreatin almak istersiniz. İster spor yapıyor olun, ister olmayın. Bu hücrelerinizi beslemek için harika bir üründür. Ayrıca iyileşme ve beyin sağlığına yardımcı olması için HMB'yi de ekledik. Kreatinin sadece vücut geliştirme dışında birçok faydası var. Herkes her gün yüksek kaliteli bir kreatin almalı. Güç konusunda %100 insan üzerinde etkili olduğu kanıtlanmıştır. Hücresel sağlıklı harika harika bir ürün. Bu sadece 19.95 dolar. Dışarıdaki bazı diğer ürünlerle karşılaştırıldığında mesela Momentus'tan olan bu ürün 40 dolardan fazla. Hatta bizim kreatin artı HMB'miz kadar temiz ve sağlıklı bile değil.
Hormon desteği, hormon sağlığı hakkında ne dersiniz? Bu erkekler için hormon desteği Vitality. En çok satan yeni ürünlerimizden biri. Harika, testosteronu artırmaya yardımcı olur. Cinsel sağlığa yardımcı olur. Fertility konusunda yardımcı olur. Bu harika bir ürün. Arkadaşlar, bu ürünü kesinlikle her gün kullanmalısınız. Testosteron seviyelerini yüksek tutun. Hormonlarınızın gerektiği gibi çalışmasını sağlayın. Genç kal. Vitality'nizi sadece 19.95 dolara alın. Üyeler için, kadınlar için hormon desteği hakkında ne dersiniz? Kadınlar için hormonal denge sadece 14.95 dolar. Kramplar, şişkinlik, adet döngüsü geçiriyorsanız harika. Hatta menopozdaki kadınlar bile hormon sorunları kadınlar için hormon desteğinizi alın. Bu erkeklerinki gibi en çok satan ürünlerimizden biri ve bunun çok iyi bir nedeni var. Harika. Peki ya probiyotik bağırsak desteğimiz? Bağırsak ikinci beyin gibidir. Bu harika bir ürün. Bir kabın içinde günde 2 kapsül alıyorsunuz. O en bağırsakları koruyun. İçinde probiyotikler var. LiveGood tarafından yaratılan en yüksek kaliteli bağırsak destek ürünü. Sadece 19.95 dolar. LiveGood üyesi olarak probiyotik bağırsak desteğinizi alın ve etkileyici bağırsakları koruyun. Yaratılmış en yüksek kaliteli kilo yönetimi ve vücut kompozisyonu iyileştirme formülü. Hakkında ne dersiniz? Diğer kilo yönetim ürünlerine sadece kafein hapları için 100 dolar harcamayın. Bu yaratılmış en yüksek kaliteli kilo yönetim ürünüdür. Kendinizi tok hissetmenize yardımcı olmak için içinde karoluma ve glukomania var. İçinde en iyi saklanan Brezilya sırrı olan Şande Bugre var. Metabolizmanıza yardımcı olmak için içinde şerbetçi otu ve berberin var. Buna doğanın Ozempic'i diyorlar. Vücudunuzdaki GLP-1 reseptörleriyle çalışır. Bu piyasadaki en kapsamlı kilo yönetim ürünüdür ve sadece 1995 dolar. Kilo vermek istiyorsanız Lean'i deneyin. Harika. Sonraki en popüler yeni ürünlerden biri organik deniz yosunundaki Himalaya şilajiti. O kadar çok harika faydası var ki 100'den fazla vücudumuzun ihtiyaç duyduğu 106 iz mineralin hepsi bu tek üründe mevcut. Sinir sistemi desteği için harika, kolesterol desteği için harika, hormon desteği için harika, tiroid dahil antioksidan özelliklere sahip, kalp sağlığı için harika. Bu her yönüyle harika bir ürün. Sizin için her türlü iyi şeyi yapacak. 500 mg şilajit, 500 mg CMO'lar bu kombinasyonlarda bir arada bulunmuyor. Piyasadaki diğer herhangi bir ürün sadece 14.95 dolar. Bu düşünmeye bile gerek olmayan bir şey. Şilajitinizi ve deniz yosununuzu sipariş edin. Harika. Sonraki hidrasyon amplifikatörü, dışarıda Liquid IV gibi ürünler görüyorsunuz ve bunlar şekerle dolu. LiveGood Good'un hidrasyon amplifikatörü piyasadaki en temiz ve en sağlıklı hidrasyon ürünü ve diğer ürünlerin fiyatının yaklaşık yarısına satılıyor. Üyeler için sadece 19.95 dolar 30 adet stick paketi.
Bunu günde en az bir kez kullanın. Bu hücreleri nemli tutun. Vücudunuzu nemli tutun. Bu çok önemli bir ürün. Kesinlikle. Denemelisiniz. Protein. Protein hakkında konuşmak için bu kadar beklediğime inanamıyorum. Herkesin yüksek kaliteli proteine ihtiyacı var. Çoğumuz günlük diyetlerimizden yeterince protein almıyoruz. Dünyadaki en güçlü iki protein ürününe sahibiz. Bu kolostrumlu çikolatalı whey protein izolatımız. Buna altın standart diyorlar. Protein harika, lezzetli. 20 gram protein sadece 100 kalori. Bu harika. Bitki bazlı proteinimiz var. USDA sertifikalı organik. Bu vanilya aromalı. Lezzetli. Bu bezelye proteini. Bu kenevir proteini. İçinde 9 temel amino asidin hepsi var. Bu da harika, lezzetli ve whey protein gibi 20 gram protein alıyorsunuz. Sadece 101 kalori. Her gün proteinini al. Başka bir şirketten kötü bir protein için 62 dolar harcamayın. Çünkü piyasadaki en yüksek kaliteli proteini 40 doların altında alabilirsiniz. 34.95 dolar, 39.95 dolar en yüksek kalite, en düşük fiyat her gün. Burada neyi kaçırıyoruz? Ya eklem ağrınız varsa ne olacak? CBD ağrı giderici krem. Sadece Amerika Birleşik Devletleri'nde mevcut. Bu büyük 4 onsluk kap için 17.95 dolar. Kokusu harika. Sonuçları çok çok hızlı hissediyorsunuz. Eklemeleri rahatlatır. Dizlerinize, dirseklerinize, omuzlarınıza, sırtınıza sürebilirsiniz. Herkesin bu eklem ağrısı geldiğinde kullanmak için ilaç dolabında bir tane bulundurması gerekiyor. Ve eğer 40 yaşın üzerindeyseniz bu gelir. Yani CBD. Ağrı giderici kreminizi alın. CBD'den bahsetmişken dışarıda yüksek kaliteli CBD için 69 dolar harcamayın. Çünkü en yüksek kalitedeki ürünü alabilirsiniz. Sadece 14.95 dolara 750 miligramlık USDA E sertifikalı organik CBD yağı, piyasadaki en temiz, en sağlıklı, en saf CBD'yi sadece 14.95 dolara üyelerimize sunuyoruz. Detoksumuz hakkında ne dersiniz? Toksinler her yerde. Yediğimiz yiyecek, içtiğimiz su, nefes aldığımız hava, vücudumuzda birikmelerine izin verdikçe bağışıklık sistemimizi zayıflatır ve yaşlanma sürecini hızlandırır. Her türlü hastalığa ve rahatsızlığa, kanser de dahil neden olur. Bu toksinleri ortadan kaldırmalıyız. Bunun iki damlasını bir bardak suya ekleyin. Vücudunuza girer, bu toksinlere bağlanır, onları bir mıknatıs gibi toplar ve dışarı atar. Cildinizi sağlıklı, vücudunuzu temiz bırakır ve kendinizi harika hissetmenizi sağlar. Bu toksinleri ortadan kaldırmalısınız. Her yerdeler. Bu herkesin her gün alması gereken bir şey. Metilin mavi hakkında ne dersiniz? Bu bizimkilerden biri. En çok satan ürünler. Bu beyin sağlığı, bilişsel fonksiyon ve hafıza için harika bir nootropik beyin takviyesidir. Metileni mavi faydalarını Google'da aratırsanız konuşamadığımız bazı çok güçlü şeyler göreceksiniz. Bu ürün bunu yapar. Bu Listerine şeridi gibi eriyen bir şerit.
Dilinize koyuyorsunuz, dilinizi mavi yapıyor, idrarınızı da mavi yapıyor. Eğlenceli bir ürün ama tadı harika değil. Eğer tadını almak istemiyorsanız onu dörde katlayabilir, bir bardak suyla yutabilirsiniz. Yine de tüm faydalarını alırsınız. Dilinizde erimesi onu biraz daha iyi ve biraz daha hızlı emmesine yardımcı olur. Ya uçucu yağlar, diğer şirketler benzer bir paketi 200 dolardan fazla bir fiyata satıyor. Bu 6 uçucu yağı alıyorsunuz. Limonumuz var, lavanta, nane, çay ağacı var. Sadece 49.95 dolara frankincense ve bağışıklık karışımımız. En yüksek kalitede, en temiz, en saf uçucu yağlar sadece 49.95 dolara. CBD yağından bahsetmişken bir de evcil hayvanlar için CBD yağımız var. Köpeğim dışarıda şimşek çaktığında stres oluyor. Bazı köpekler ayrılık kaygısı ya da arabaya binerken kaygı yaşıyor. Onlara biraz CBD yağı ver. Bu çok iyi bir ihtimal. Onları sakinleştirmeye, rahatlatmaya, biraz daha konforlu ve biraz daha az stresli hissetmelerine yardımcı olur. Son olarak yamalarımız var. Bunlar uyku yamalarımız. Bunlar tam olarak böyle görünüyor. Birini soyuyorsunuz. Bunu çok fazla kıllı olmayan her yere koyabilirsiniz. Ayak bileğiniz, bileğiniz, poponuz ne olursa olsun. Uyumanıza yardımcı olur. Bu melatonin içeriyor. Bu yüzden her gün almıyorum. Vücudunuzun uyumak için buna bağımlı olmasını istemezsiniz. Ama dostum, bu yamalardan birini kullandığınızda bayılıyorsunuz. Kesinlikle. İşe yarıyorlar. Ve 30 yama sadece 14.95 dolar. Enerji yamalarımız da var. Gün boyunca biraz ekstra enerjiye mi ihtiyacınız var? Aynı şey. Bir yama tak ve o enerjiyi hisset. Onlarda biraz kafein var. Başka enerji artırıcı, serbest bırakıcı bileşenleri var. Gerçekten harika bir ürün. Bazen spor salonundan önce kullanıyorum ve harika hissediyorum. Bu antrenmanımı daha da iyi yapmama yardımcı oluyor. Bu neredeyse her şeyi özetliyor. Umarım bu neye sahip olduğumuzu ve neye ihtiyacınız olduğunu anlamanıza biraz yardımcı olmuştur. Biliyorum bu muhtemelen karar verme sürecinizi biraz zorlaştırdı. Bu yüzden sadece tekrar etmek istiyorum. Günlük temel ihtiyaçlar paketini alın. Bu üçü sadece 27 dolar. Oradan başlayın ve buradan bağırsak sağlığınızı, süper kırmızı, süper yeşil ürünlerinizi almak istiyorsanız kolajen kesinlikle harika, protein tozu, hidratasyon çubukları, tüm ürünlerimiz en yüksek kalite, her gün en düşük fiyat. Bu LiveGood farkı dediğiniz teşekkürler. Harika bir gün geçirin.